Zincir marketlerin, isim vermeyelim ama zincir marketlerin yer işgaliyle dolayı çok güzel konulara değindiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Ondan sonra zincir marketlere bir değinelim mi tekrar?
Evet.
Yani bu işgaliye devam ediyor. Yani kendi malıymış gibi isteyen market istediği kadar alanı orada parselliyor. Hemen bura benim diyor. Yok manav reyonu açıyor, yok balık reyonu açıyor, bilmem ne reyonu açıyor. <laughs> Neler söylersiniz Soner Bey?
Yani öncelikle izleyicilerimize iyi akşamlar diyorum. Size de hoş geldin diyoruz.
Biraz hızlı çok mu konuştum ben? <laughs>
Saate baktım tam 11 dakikadır konuşuyorsun.
Konuşuyor muyum?
Yani tam 11 dakika olmuş.
Özlemişim ya.
Artık izleyiciler de sizi özlemiş galiba. Yani geldim belli oldu, onu söyleyeyim özellikle. Bu arada Özkan'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz buradan. Sana da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Tabii yaşlılarımız bizim hem örfümüzde, adetimizde hem de dinimizde çok önemli bir yere sahip. Yani onlarla ilgili olan kısımda hem devletin hem milletin hem de bizlerin gençlere de örnek olacak şekilde ziyaretlerdir, saygıdır, sevgidir ve benzer şeyler yapmasına ben çok ciddi fayda görüyorum ama tabii senede bir defa yaşlar gününde yaşların hatırlanması da çok doğru değil. Bunlar bir günde yaşlanmıyorlar, bir günde de yaşlı olmuyorlar. Koca bir ömür bu işin içerisinde gidiyor. Hepsini bahsettiğiniz şekilde sağlık, sıhhat diliyorum hepsine. Huzur evini ziyarete veya diğer yerlerdeki yaşları da ziyarete gitmelerini talep ediyoruz arkadaşlarımızdan. Demin bahsettiğiniz zincir marketlerle ilgili kısımda artık öbür programda isimlerini verelim. İsimlerinin verilmesi bir hukuki sıkıntı yapmaz. Adam yaptığı şey hukuki değilse veya tartışmalı bir konuysa onun adının verilerek tartışılmasının da hukuki bir sıkıntısı olmayacağını düşünüyoruz. Zaten Egem TV'de ve diğer sosyal medyalarımızda, sitelerimizde yakında ismini vereceğiz şeyle ilgili kısımda ama biz <coughs> bu isim vermemeyi belki düzeltirler mi ya da bir yetkili çıkar bu işe bir çözüm önerisi kor mu diye bakıyoruz. Tam tersi dolaşıyoruz, bazen geziyoruz, bazen aracımızla bir yerlere gidiyoruz, yayan gidiyoruz. Gördüğümüz yerlerde maalesef özellikle Uşak'ta iki tane yerel marketler grubu bu işin tamamen öncülüğünü yapmış. Yani sokaklara taşmışlar, apartmanlara taşmışlar, apartmanların ortak kullanım alanlara, çocukların oynayacağı bölgelere taşmışlar. Hatta kaldırımlara taşmışlar ve bunları kendi market alanlarının içerisinde koyarak büyük bir açgözlülükle daha çok para kazanmak için alanlarını genişletmeye çalışıyorlar. Apartmanların boşlukları niye bırakılıyor? Neden bırakılıyor? Çocuklar oynasın diye bırakılıyor. Yeşil alan olsun diye bırakılıyor. Rahat hareket etsin diye bırakılıyor. Apartmandaki kişilere belirli bir para verilerek Bunların yapıldığı ve kiralandığı söyleniyor. Madem böyle yapılabilecekse bunun projede olması gerekiyor. Yani daha sonra projede olmayan bir şeyin yapılıp satılması, bununla ilgili ücret alınması çok hoş değil. Bunun vergilendirilmesi de gerekiyor. Bu parayı alanların da gelir vergisi ödemesi gerekiyor. Verenin de vergi ödemesi gerekiyor. İşte görüntülerde görüyorsunuz. Zaten orada çok ilginç görüntülere de sahne oluyor. Zannedersem 50-60 tane yerde aynı şey var. Bu türdeki ortamlar var. Diyorlar ki bazen ulusal market zincirlerini niye eleştirmiyorsunuz? Onlar da bunun içerisinde ama onlarla konuştuğumuz zaman diyorlar ki biz filanca yerel market yapıyor. Onun yapıldığını görünce biz de yapıyoruz diyor. Yani onlara bir ceza uygulansa, onlara bir yaptırım olsa biz yapmayız diyor. Biz kurumsal bir markayız. Cezalar kaldıramayız. Bu tür şeyler çok etik olmaz diyor. Zannedersem Türkiye'de bir tek Uşak'ta burası var. Zaten Uşak'ın iki özelliği var. Bu plansızlıklarla ilgili kısımda parayı veren her şeyi yapıyor. Gördüğünüz gibi sokağa, caddeye, apartmanın kullanım alanlarının içerisine giriyor. Bir de bu şehir daha önceki programlarda da söylenildi. Kazık kent. Lütfen yanlış anlamasınlar. Bildiğiniz kazık. O plastik dubaların adı kazıktır biliyorsunuz. Yani plastik duba diyorlar yolların arasında bölümlerde, işte virajlarda veyahut da yol gösterme veya iki yolun ayrışlarının içerisinde o plastik kırmızı beyaz dubalar kullanılıyor. Yaklaşık 10-15 yıldır bir kazık kenti olduğumuz gibi yani bir de bu şekilde plansız, programsız bir kent, insanların yaşam alanlarına giriliyor ve bu memlekette hiçbir kurum, hiçbir ortam geçen haftadan beri işlem yapmıyor. Bir de bu çoğalmış, inadına yapar gibi. Bunlar yaptıklarında bahaneleri şuymuş: biz bunları taşır gideriz, sökebiliriz, kalıcı değil diye söylüyorlarmış. Bunlar aynı zamanda çok ciddi derecede depremde ve şeylerde sıkıntılı. Camlar var biliyorsunuz onun içerisinde. En ufak sarsıntıda kırıldığında insan canına, malına zarar verecek boyutta sıkıntılar gösteriyor. Bunlarla ilgili artık belediye mi olur yoksa daha farklı valiliğin kurumları mı olur, bir şekilde el atması gerekiyor. Bu hafta içerisinde de bir şey yapılacağını zannetmiyorum ama bir kez daha bunu duyurmakta fayda var. Çok fazla şikayet geliyor, çok fazla ortam geliyor. Firma sahipleri de hiç umursamıyorlar. Sanki bir güvenceleri var. Zaten firması, bu şu marketin adı biraz görüküyor oralarda. Bu marketin genel müdürü siyasiymiş. İktidar Partisi'nden İl Genel Meclis üyesiymiş. Kimse dokunamaz bize diyormuş. Nasıl dokunamayacaklarsa ben onu anlamadım. Eğer belediye ise belediye muhalefet partisinden, iktidara muhalefet olan Cumhuriyet Halk Partisi'nde, yani yerelde iktidar böyle değişik. Demek ki iktidarda olan iki tarafta da işini götürüyor. Bu marketlerin bir genel müdürün siyasi olduğunu, uzun süredir siyaset yaptığını ve siyasete bilinçli olarak bu tür şeylerle ilgili kısmını yürütsün diye konulduğu söyleniyor. Daha önce biliyorsunuz bunlarla ilgili çok ciddi tartışmalar da oldu. Son dönemde iktidar partisinin kan kaybetme nedenlerinden biri de bu galiba. Yani küçük de olsa bu tür şeylerin etkili olduğunu düşünüyorum. Ya o tür insanları niye barındırıyorlar anlamıyorum. Bunu kötü olduğu için söylemiyorum. Şuna bir şehrin yerel siyasetçisi bu ilçelerden de olabilir, müsaade etmemesi gerekiyor. Bunun genel müdürlüğünü yapıyorsunuz. Bakın bu doğru bir şey.
Hukuki olabilir belki ama etik değil. Yani bir şeyin yasada olmaması veyahut da yasada bunun çok fazla cezaya tabi olmaması, onun olup olmadığıyla ilgili kısımda, yapılmasıyla ilgili kısımda vicdani kısımları ve etik kısımlarını da ortaya koyması gerekiyor. Bence çok etik değil. Çok fazla şikayet var. İnsanlar bıkmış uzanmış vaziyetler. Lütfen öbür programda açıklayacağım bu isimleri, yani söyleyeceğiz. Biraz çeki düzen versinler.
Peki bu tür yerlerde apartman yönetimi olarak bir yaptırıma gidemiyorlar mı Soner Bey?
Apartman yönetimi isterse burayı vermiyor ama yönetici kardeşlerimiz bunlardan para aldıklarını söylüyorlar. Bunlar da diyor ki bu market grupları biz buraya ücret ödüyoruz, kiralıyoruz diyorlar. Aslında kiralama ve ücret ödemekle ilgili kısımda hukuki sıkıntılar var.
Tabii canım.
Vergilenmesi de var. Bir de geçici diyorlar. Bunlar geçiciymiş. Bakın nasıl geçiciyse kazıkları ta şeyin ortasına sokmuşlar. Neresi geçici bunun anlamak mümkün değil şeyin içerisinde. Apartman yöneticilerinden 3-5 kuruş para gelecekti. Kendi çocuklarının yaşam alanlarını, oyun alanlarını, kaldırımlarını bu tür yerlere yapılmasına müsaade ediyorlar. Belediyenin bunlara müsaade etmemesi gerekiyor. Şu anda gözlemlediğim kadarıyla ana sıkıntı ruhsat dışı bir şey olduğu için belediyeye bağlı galiba, değil mi hocam bu ruhsat dışı olduğu için belediyeye bağlı.
Tabii.
Sayın Özkan Yalım'dan rica ediyoruz. Hatta o meşhur o siyasetçisi onu da söylemiş. Bize belediyede bir şey yapamaz kardeşim demiş ya. Gıdalarını ben verdim demiş. Paketlerini ben verdim demiş. Ucuz verdim demiş. Seçim öncesi gıda yardımı yaptıklarında bu marketten almışlar bir kısmını.
Evet.
Bir kısmının demiş parasını aldık, bir kısmını almadık, bir kısmını bedava verdik veya ucuz verdik, bilemiyorum. Bu konuştuğumu çok dikkat almamak lazım ama gıda yardımının onlardan parayla veya ücretle alındığıyla ilgili kısımda kimse bize bir şey yapamaz boyutuna gidiyor. Evet, kimse bir şey yapamıyor. Şu anda görüyorsunuz, şu anda her tarafı bunlarla dolu.
Hatta bu ekranda görülen marketle ilgili, firmayla ilgili istasyon karşısında yan yana bir tane de ulusal zincir market var. Bu marketimizin bayağı bir 3-4 metre, 4-5 metre çıkıntısı var. Mesela öbür ulusal zincir marketinse hiçbir çıkıntısı yok orada.
Ya onlar da yapabiliyorlar.
Yani bu, yani orada kaldırımı da yani halkın yürüyeceği onunla ilgili,
Onlar da tamamen masum demek mümkün değil. Yani onlara tamamen masum demek mümkün değil ama yerelde sen yerelde örnek olman lazım.
hayır masum demiyorum ama çok acayip bir görüntü <laughs> yani ya şimdi şey, hayır kaldırımı da yani halkın yürüdüğü, hani tabii o prosedürü ben tam olarak bilmiyorum.
Şeyde de var.
Yani belediyeye bir işgaliye ödüyorlar mı, ediyorlar mı, tutuyorlar mı, ama normalde halkın yürüdüğü kaldırımla işgal olmuş oluyor yani.
Ya belediye bir dakika, şimdi belediye artık öyle bir konuma geldi ki en çok üzüldüğüm noktalar da parayı veren her şeyi yapabilecek mi ya? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nden bahsediyoruz kardeşim. Sosyal belediyecilik diye slogan atan bir partiden bahsediyoruz. Sosyal belediyecilik nedir? Bütün programlarımızda söylüyoruz.
Din, ırk, para, pul, zenginlik, kültür ayrımı yapılmadan hizmetlerin eşit verilmesi. Ben belediyenin ve Özkan Yalım Bey'in ve ekibinin bunlara müsamaha edeceğini zannetmiyorum. Bunlar korku salmak için bu tür lafları, bu tür ortamları üretiyorlar. Belki yarın Özkan Bey gider işlemlerini yapar, bunları yıktırır. Ama işin ilginç bir tarafı var, daha acı bir tarafı var. Bu Uşak'taki iki tane büyük yerel grup marketin ikisi de FETÖ'den ciddi derece yargılandı. Ciddi derece süreçten geçti. Sahipleriyle ilgili, yöneticileriyle ilgili ciddi FETÖ iddiaları vardı. Tam biri 3-5 sene sonra ağır cezalarda Kütahya mahkemelerinden geldi. Beraat ettiği söyleniyor. Öbürüne burada takipsizlik verilmiş. Yarın aslında onu da açmak lazım. Nasıl verildiyse adam gitmiş daha Pensilvanya'ya, terör başının yanına gitmiş, elini öpmüş, sümüklü mendilini almış, sabaha kadar kalmış, 2 gün oturmuş. Ne söylediğini hatırlıyorum diyor, ne söylediğimi hatırlıyorum diyor. Beyefendi mağdur olarak çıkmış. Nasıl mağdursa bu, yıllardan beri marketlerinden FETÖ'ye gıda yardım yapmış, FETÖ'nün yurtlarına. Beyefendi mağdur.
Evet.
Ve şu anda bu adam, aynı şahıs, imamları toparlayarak akşam vaazlar veriyorlar. Din dersi veriyor. Yani bu bir de dinayetin imamlarına yapıyor. Yani bu çok acı, ilginç bir şey. Yani siz bu şu yaptığınız vatana, millete tüy bitmemiş yetimin hakkını kullanmaktır. Bunun parasını verseniz ne olur? Parasını verdiğiniz çocuğa mı veriyorsunuz bunun parasını? Babası alıyor, anası alıyor, apartman yöneticisi alıyor. Ama o çocuk orada gezemiyor. Bir an önce durması gerekiyor. Uşağı böyle keşmekeş değişik bir vilayet konumundan çıkarmak lazım. Özellikle daha önceden FETÖ ile ilgili ilintili olanların bu türde dokunulmazlığı olması, bu türde prim yapmaları, bu türde derebey olmaları, bu bir derebeylik ya. Bakın şeye giderken de istasyonda geçiyorsunuz. Ulubey'e doğru giderken iki tane büyük market var. Bir görün. Apartman kadar dışarıya koymuş adam şeyini, sundurmasını.
İşte biraz önceki benim bahsettiğim yer işte aynı.
Tabii tabii sundurmasını dışarı koy. Bu market değil, öbür bu grup. Kütahya'da yargılanan, Kütahya'dan, Simav'dan buraya gelen bir arkadaşımız daha var.
Evet, evet.
Ve yani diyecek hiçbir şey yok. El insaf diyoruz ya. Buradan Özkan Bey'e de sesleniyoruz. Sayın Özkan Yalım bunların bu tür hukuki numaralarını yemez. Bunları kabul etmez. Bak bunu göreceksiniz yani. Sonuçta bununla ilgili kısımda koyacak. Ama sadece Özkan Yalım'la ilgili değil ki. Muhalefet de bir şey demiyor. Belediye meclisine de çıkıp kimse tek kelime söylemiyor. Zaten muhalefeti biz yapıyoruz burada. Yani AK Parti genelde iktidar, Uşak'ta muhalefet, Milliyetçi Hareket Partisi muhalefet, İyi Parti muhalefet, muhalefeti biz yapıyoruz. Bu bizim söyleyeceğimiz kelimeler. Bir tanesi de çıksın önünde basın açıklaması yapsın. Bunu niye göre veriyorsunuz diye.
Evet. Evet hocam, siz bir şeyler söyleyecek misiniz bu konuyla alakalı olarak?
Yani şu var tabii, ortak yaşam alanlarının parayla satın alınması, yani %51 ile diyelim imza attıysa %49'un orada hakkı yok mu? Dediğiniz gibi anne baba attıysa çocuğun hakkı yok mu? Burada yaşam alanların gaspı var.
Yani bir esnaf <clears throat> dükkanın önüne bir şey koyduğu zaman zabıta ne yapıyor? Kardeşim diyor işte çek diyor, 70 santim anca gidebilirsin diyor. Bazı sokaklarda bunu ben bir dahaki hafta konu edeceğim.
Bu Hazreti Ebu Bekir Camii'nin karşısı burası.
Bazı sokaklarda
Ya merak edenler için söylüyorum.
evet.
Cumhuriyet Mahallesi. Hazreti Ebu Bekir ya da Kemal Öz'e giriyor galiba burası. Hazreti Ebu Bekir Camii'nin karşısı.
Şimdi
Bu da şey, bu orası. Öbürü de hocam lafını kestim. Çorbacı var ya meşhur, bu fırıncıların olduğu, Kemal Öz'ün olduğu yere dönen yer.
evet. Evet.
Orası.
İslice Mahallesi Polis Sokak'ta da mesela ne oldu?
Şeref Caddesi.
Kaldırımlar küçültüldü. Mesela esnaf zaten bir şey koyamıyor. Şimdi biraz sonra birkaç hafta sonra esnaf bir şey koyduğu zaman diyecekler ki zabıtalar çek kardeşim diyecekler, kenara diyecekler. Yani küçük esnaf bu şekilde yaparken ama büyük market zincirleri bu şekilde yaşam alanlarının kısıtlayıcı ve imar gaspı da var burada yani bu olayda.
Bir de o var, adaletsiz, hakkaniyetsiz.
Vergisiz bir şekilde imarın büyütülüyor. Buradan
Hüle yapılıyor hocam ya, bildiğiniz yani. Kanunla hüle yapılıyor.
belediye burada bir yaptırım uygulaması gerekir bu tip marketlere. Ben biraz daha şehrimizin yaşanılabilir olması için Sayın Özkan Yalım Bey'den bu tip yapılan imar gasplarının düzeltilmesini talep ediyorum. Şimdiden insanlarımız da bunu gözle görüyor zaten, Uşaklı vatandaşımız. Dediğiniz gibi 50, 60, 100 şubede aynı şekilde böyle imar gaspları var.